Dünya küçük Ömer Kılıç. E Kars daha da küçük.
Öyle.
Kız nerede?
Hangi kız?
Buraya oyun oynamaya gelmedim lan ben. O hergele umurumda değil. Ama kimse benim mekanımdan kız çıkaramaz, duydun mu?
Duydum.
Bir kez daha soruyorum. Kız nerede? Belli ki sınırdan çıkarmamışsın, bir yerde saklıyorsun.
Boşuna uğraşma. Ben buradayken onun kılına zarar veremezsin.
Lan sen benim kim olduğumu biliyor musun lan?
Vallahi bilmiyorum da beni burada vuracak kadar ee, salak olmadığını düşünüyorum.
Bu iş burada bitmeyecek Ömer Kılıç. Görüşeceğiz.